Ee, ben galiba ya. En sabırsız e, Furkan'dır herhalde. Ee, en tembel Kemal ya. Çok uyuyor, hiç yataktan çıkmıyor. En uykucu Kemal'dir. En duygusal, onu bilmiyorum ya. Çok duygusal bir an yaşamadığımız için beraber. En cömertimiz Açu'dur. En çalışkan e, Kemal. Bütün gün solo queue. En sakin Furkan. Hatta deprem olsa dünya umurunda olmaz. <laughs> Yine oyun oynar. En oburumuz e, Furkan zaten direkt belli. En dağınık o da Furkan ya. İnatçı Kemal'dir. En konuşkan e, ben herhalde. En çapkın bilmem, herkes olabilir ya.
Emin misin?
Evet. <laughs> En titizimiz benimdir herhalde ya, Başak Burcu. <laughs> Bence takım olarak karizmatiyiz ya.
Ama böyle biri en karizmatik yok mu?
Hiç öyle bakmadığım için. <laughs>